Bir bahar.
Siz, Serdar niye bunu yapmadı?
Hangisi söyle bakayım.
Seneleri.
Söyle.
Seneleri.
Bir daha söyle.
Neyi?
Şarkıyı söyle.
Şarkı mı? Gün doğmadan neler neler doğarmış derler. Nedense güzeli candan severler. Şairler, ozanlar ezber ederler. Çalıp söyleyecek sazınız var mı?
Helal.
Seneler insafsız güm güm vuracak orada. Seneler gamsız, ölümden beterdir.
Ölümden beterdir. Yaşamak aşksız.
Yaşamak aşksız,
Mevsimler misali.
mevsimler misali.